Herkese selamlar, saygılar. Gülo'nun evine, mutfağına hoş geldiniz. Dünkü videomda da söylemiştim, kestane tatlısı yapacağım. Ama ben kestaneleri tabii ki haşladım, e, şerbete koymuştum. Onun bir, e, bir gün boyunca şerbetin içinde dinlenmesi gerekiyordu ve kestaneleri güzel bir şekilde dinlendirdim. Şimdi buna güzel bir çikolata sosu yapacağız ve güzel bir şekil vereceğiz. Malzemelerimize bakalım neler var. Ocağım, ocağımıza tencereyi alalım. Ama Güle bakın. Güle güzel bir yayla çorbası pişirdi bugün, sıcak sıcak. Güle başka ne pişiriyor? Güle bir de bulgurlu pırasa yemeği havuçlu. Kış ayının vazgeçilmez yemeklerinden biri. Ben sebze yemeğini çok severim ama tabii benim eşim, çocuklarım sebze yemeğini pek sevmezler. Şimdi yayla çorbam e, pirinçli olduğu için pırasa yemeğime de bulgur kattım çok az. Şimdi tenceremizi ocağa alalım. Asıl menümüz bizim çikolata sosu. Güzel bir çikolata sosu yapalım. Bir buçuk su bardağı süt katıyoruz. Ee, her videoda söylüyorum genellikle. Bunda da söyleyeyim. Açıklama bölümüne malzemeleri zaten ben e, yazıyorum. Şöyle bir buçuk su bardağı süt. Altını, ocağın altını önce bir kısayım ben. Şöyle bir buçuk su bardağı da su katıyoruz. Ben bir buçuk kaşığı da un, bir kaşık böyle tepeleme. Şöyle yarım kaşık daha, bir buçuk kaşık un ve iki buçuk yemek kaşığı da kakao katıyorum. Onu güzel bir karıştıralım, topaklanmasın. Şöyle harika bir çikolata sosu. Tabii bunların daha aşamaları var. Önce şunları şöyle bir özleştirelim. Daha sonra da diğer malzemelerini katmaya başlayacağız. Bakın, bunları böyle güzel özleştirdim. Ve ben bir buçuk su bardağı böyle kaseye koydum, hazırladım. Şeker katıyorum. Bunu bir güzel pişirelim.
Çikolata sosumuz koyulaşmaya başladı. Tabii daha aşamaları bitmedi. Gülşen yemek yaparken aşamalar biter mi? Tabii ki bitmez. Şöyle bakın, çok güzel koyulaşmaya başladı. Biraz daha kaynatalım, pişirelim. Evet. Ve ben e, bir su, pardon, çay bardağı bitter e, damla çikolata kullanıyorum. Şimdi bunu da boşaltalım. Bunu biraz daha pişireceğiz ve en son bir yemek kaşığı da tereyağı. Şu şekilde. Bunlar da eriyene kadar biraz pişirdim mi tamam, çikolata sosumuz hazır. Kestane tatlımızı yapmamıza çikolata sosumuzu hazırlıyoruz. Çikolata sosun kıvamı çok güzel oldu. Şimdi ben bu ocağın altını kapatıyorum ve çikolata sosunu bir saat kadar e, dinlendireceğim. Aslında bayağı bir dinlendirmem gerekiyor. Bakalım bir saat sonra tekrar bakacağım. Eğer tam böyle dinlenmediyse biraz daha dinlendireceğim. Bunun altını da kapattım. Böyle ara ara da karıştırmam gerekiyor bunu. Çünkü üstü böyle kabuk bağlamasın. Çikolata sosumuzu hazırladık. Peki bu esnada ne yapalım? Güzelce kestaneleri çatal yardımıyla ezelim. Evet. Kestaneleri de ne yapıyoruz? Çatal yardımıyla eziyoruz. Sinop'un nesi meşhurdur? Kestanesi meşhurdur. Bir Sinoplu olduğuma göre şöyle güzel bir kestane tatlısı yapalım. Kestaneleri de güzelce çatalla ezelim. Ne demişler? Kestane kebap, yemesi sevap. E biz de ne yapacağız? Yiyeceğiz. Tabii çocukluğumuzda gözüne sobaları vardı. Böyle petekli doğalgazlı evler nerede? Annem sobanın üstünde onları pişirirdi. Hey gidi çocukluğumuz. Şimdi ya fırında pişiriyoruz ya işte böyle haşlıyoruz.
Şimdi herkesin elinde bir telefon, bir tablet, bir laptop. İnsanlar artık birbirinden bağını kesti yani. Komşuluk yok, bir şey yok. Yani gerçek dostu bulmak, arkadaşı bulmak çok zor. Yani şimdiki çocuklar ne? Şimdiki nesil. Ya internet kafedeler ya evde bilgisayardalar. Ellerinde telefon. Ama bizim çocukluğumuzda öyle değildi tabii ki. Bir aile sohbeti vardı. Bir araya toplanıp yemek yemek vardı. Yani bir yirmi otuz sene önceki nesille şimdiki neslin arasında yani dağlar kadar fark var. O zamanlar her oda soğuk oluyordu. Sadece bir oda sıcak oluyordu. Çünkü kömür sobası, odun sobası. Hepimiz bir odada oluyorduk. Şimdi evin her yeri sıcak, herkes birer odada. Yani çocuklarla bir araya gelip de akşam böyle oturalım, konuşalım. Hep beraber anca bir sofrada toplanırsak toplanıyoruz. Güzelce şimdi bayağı bir ezilmeye başladı. Kestanemizi güzelce ezelim. Çikolata sosumuzu kabuk bağlamasın. Arada bir bunu karıştırmam gerekiyor. Kıvamı çok güzel oldu. Hmm, kıvamı harika. Kestaneyi ben güzel ezdim. <clears throat> Bunun içine ben şimdi biraz e, karışık cevizle fındığım var. İçine biraz da <clears throat> daha lezzetli, daha güzel olsun. İki yemek kaşığı katacağım. Çünkü üstünde süsleme yapacağım için biraz da cevizle fındık kattım. Bu zaten hazırda vardı. Robottan geçirmiştim ben bunu. Şöyle bunu da güzelce özleştirelim. Sonra da bunlara şekil verelim. Ve tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Çayın yanına, kahvenin yanına, akşam yemekten sonra mesela muhakkak çay içiyoruz. Çaysız bir akşamımız yok bizim. Herkesin öyledir muhakkak. Çok güzel atıştırmalık oluyor. Tabii arada bir gene sosumu zaten sürekli karıştırıyorum. Üstü böyle kabuk bağlamasın diye.
Ama soğuduktan sonra servis yani yap-, e, sosu dökebilirim. Sosun çünkü kıvamı çok güzel oldu. Hani böyle üç dört saat bekletiyorlar ki, e, iyice özleşsin, koyulaşsın diye. Ama benim üç dört saat bekletmeme kesinlikle gerek yok. Aynen bu şekilde, e, ölçülerle yaparsanız çok da güzel bir çikolata sosu oluyor. Bunu da güzelce harmanladım. Şimdi ne yapıyoruz? Kestanelerimize güzel bir şekiller veriyoruz. Ne yapayım? Şuradan, e, şu borcamı alayım ben. Benim mutfağım çok küçük. Yani böyle bir alanım var. Bir de bu alan kadar bir yer daha alan var. Oraya da zaten tripodumu koyuyorum. Yani bu evde bahçeli diye tuttum. Bahçeden çünkü çok memnunum. Hani yazın en azından ızgaramızı, e, yapıyoruz. Rahat bir çayımızı, kahvemizi içiyoruz. Oturduğum yer de çok sakin. Yani oturma odamın büyüklüğü falan her şeyi çok iyi. Odalarda bir tek mutfağım çok küçük. Halbuki ön tarafta, e, bahçe var, arka tarafta bahçe var, yan tarafta bahçe var. Ama işte, e, çok eski bina olduğu için zamanında mutfağı biraz küçük yapmışlar. Yani bina komple bu şekilde, mutfağı çok küçük. Biraz büyük olsaydı en azından benim çekimlerim de çok rahat olurdu. Neyse, sağlık olsun. Ama dediğim gibi evimden memnunum yani. Bu şekilde top top kestanelere şekil vereceğim. Misket büyüklüğü. Misketten biraz daha büyük yapıyorum. Evet. Ceviz kadar değil yani. Kıvamı o kadar iyi olmuş ki yani böyle <clears throat> top top yaparken bile dağılmıyor. Ama ta-, <clears throat> tam bir gün, e, ben bunları kestaneyi haşladıktan sonra, e, şerbetli suda beklettim, kendi şerbetinde. Şerbetine de mesela benim bir kilo kestanem yoktu. Yarım kilodan fazlaydı. Yani bir altı yüz yedi yüz gram kadar bir şeydi. Annem bunu memleketten yolladı. Tabii biraz pişirdik, yedik. Kalanıyla dedim bu şekilde bir tatlı yapayım. Çünkü, e, haşlasak yesek yetmeyecek. Çok azdı. O yüzden ben de tatlı yapmaya karar verdim. E, mesela ben, e, bir buçuk su bardağı şeker, e, şeker kattım. Bir buçuk su bardağı da su. O şekilde bir şerbet yaptım. Şerbeti ben, e, soğuk kattım. Sıcak, e, koymadım kestaneleri. Bir de bu arada boğazlarım çok acıyor. Yutkunurken bile çok zorlanıyorum. Hatta ben bugün dışarı çıkacaktım arkadaşımla beraber. Arkadaşım Hatice. Bila-, zaten, e, tanıyorsunuz, biliyorsunuz, vloglarımda görüyorsunuz.
Güzel, hem bu e, kestaneyi yapacaktım tatlısını, hem de dışarıda bir çekim yapacaktım. Ama maalesef yapamadım çünkü hava bayağı bir soğuk ve benim de boğazlarım acıdığı için çıkamadım dışarıya. Artık kısmet yarın. Yarın inşallah iyi olursam ee, güzel bir çekim gelecek dışarıda. Güzel bir çekim yapacağım yani. Bu da sürpriz olsun. Yarınki paylaşımımda inşallah. Tabii ben kendimi iyi hissedersem. Bu şekilde yine boğazlarım acırsa maalesef. Çünkü biz cumartesi günü dışarıya çıkmıştık Hatice ile, Üsküdar'a gitmiştik. Orada e, alışveriş yaptık ve biz o gün Yusuf abi gelene kadar çok üşüdük. Bayağı bir üşüdük. Hatta diğer vloglarımda da var. Yani Yusuf abi geldiğinde o arabayı nasıl bineceğimizi bilemedik. Nasıl güldü bize, nasıl güldü. Ne oldu dedi, atladınız arabanın içine dedi. Resmen arabanın içine atladık yani. O kadar üşüdük çünkü. Hatice de rahatsız. Hatice'm buradan geçmiş olsun gülüm sana. <laughs> O da yatıyor, bayağı bir rahatsız. O yüzden bugün bir araya gelemedik. Kısmetse inşallah Allah'ın izniyle yarın iyi olursa dışarıda güzel bir çekim yapacağız. Bu şekilde bunlara da şekil verelim. Daha sonraki aşamalarında tekrar. Zaten aşamaları anladınız artık. Çikolata sosu dökeceğiz. Şöyle. Evet. Benim çikolata sosu ben e, bir cam kaseye aldım. Derin bir cam kaseye. Böyle çikolata sosunu soğuttum. Gördüğünüz gibi kestaneleri de böyle top top yaptım. Şimdi haydi Bismillahirrahmanirrahim. Çikolata sosunu şöyle bir bol bir şekilde dökelim. Oo, bayağı döktük hem de. Daha az daha dökelim. Tamamdır. Ve üzerine ne döküyoruz? Cevizle fındık karışımı. Cevizim azdı. Biraz da fındığım vardı. Ben bunları robottan geçirmiştim, hazırlamıştım. Çok da iyi oldu. Bak hazır bir şekilde şimdi kullanıyorum. Şöyle üzerine de bol bir şekilde ceviz, cıvız diyorum. Ceviz dökelim. Cıvız. <laughs> Ay.
Tabii ben bunu biraz daha dinlendireceğim. Şöyle birkaç saat ama bu şekilde dinlendireceğim. Ama şöyle bir e, sizin için alıp bakmak istiyorum. Gerçekten çok güzel görünüyor. Ve dinlendikten sonra da bir an önce yemek istiyorum ben bunu. Evet arkadaşlar, çikolata soslu kestanemiz, kestane tatlımız hazır. Beğendiyseniz yorum atmayı, beğendi yapmayı sizden rica ediyorum. Unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Kalın sağlıcakla. Hayırlı akşamlar.